Teknovi.com.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayınız. Bilmiyorsanız operatör için sıfırı tuşlayınız veya bekleyiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Bir bilgi almak istiyorum da rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. İnternette bir yerli arama motoru ile ilgili birkaç bilgiye rastladık.
Rica ederim.
Hani bu konuda sizden daha doğru bilgi alırız diye düşünüyorum. Bakanlık tarafından resmi olarak duyurulan bir arama motoru var mı?
Bakanlık tarafından.
Evet.
Hayır. Böyle bir şey yok.
İnternette birçok siteye bakıyoruz. Geliyoo.com diye bir site açmışlar ve bunun hani bakanlık tarafından yapılan yerli arama motoru olduğu söyleniyor.
Yok, hayır.
O zaman bu yalan, doğru mudur?
Yok, hayır.
Bakanlık tarafından açıklama yapılmıştı hani yerli arama motorunu yapıyoruz diye. O zaman
Yani o bir gelişme olabilir. Yani yerli bir şeyi Google'dan sonra, Google Şam'dan sonra belki bir projedir ama bilemiyorum.
hı hı,
O konuyla ilgili bir bilgimiz yok.
anladım. O zaman internette dolanan sahte.
Evet, maalesef.
Tamam. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Rica ederim.
İyi günler.
Teknovi.com.